Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bildiğiniz üzere kanalda 7 gündür herhangi bir takipçimizin hesabını fullemedik. Ama şu anda ekranda gördüğünüz hesap yani bir takipçi hesabından çok PUBG Mobile yetkilisinin hesabı. Hem de kadın bir arkadaşımız. Normalde biliyorsunuz böyle dolu olan hesapları fullemiyoruz. Onlar bize sağlıklı oyun ortamı yarattığı için hile kullananları 7/24 gece gündüz demeden banladıkları için biz de dedik ki yetkiliyi kırmayalım, onun hesabını güzel bir şekilde fullleyelim. Abi adam adam diyorum, kadın da bizim için adamdır, adam da bizim için kadın.
Serdar sus, çenenin yayını.
Dedik ki arkadaşlar yetkili hesabı, şimdi bu hesabı fullemezsek bu ablamız ne yapar? Bakın dedektif binbaşı. Vallahi bak Carl Bek'i acımaz, direkt banı koyar geçer. Arkadaşlar iyi hoş, biz yetkili hesabını fullleyeceğiz de ondan önce son zamanlarda videolara gene like sayımız yükseldi. Çünkü Asaf burada her gün ağlıyor. Bu çocuklar yatmıyor gece gündüz.
Evet abi.
Kardeşim bu videoya kaç like gelirse sen bu gece yatmazsın, benimle birlikte video çekersin?
18 abi. Bir haftada.
18 abartma ya. <laughs> Allah. Ama bir dakika, son videoyu arkadaşlar 24 saat dolmadan 10.000 like üstünü geçmiş.
Tamam abi 10.
Yani bu da demek oluyor ki siz gönül rahatlığıyla istediğiniz zaman like atabiliyorsunuz. Sizden ricam bu videoyu da aynı performansı gösterelim. En kötü 12, 13, 15 bin like'a kadar görelim. Kanala abone değilseniz de sağ alttan abone olursanız çok tatlı olur. Bildirimleri tümüne aldığınız an her an attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden like atan elleriniz dert görmesin diyerekten kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada kadının hesabı çok güzel. Arkada Aston Martin'ler, Hayalet Morlar, Bugatti'ler, efendime söyleyeyim maskara M4'ümüz var, Buz Diyarı M4'ümüz var. Gelin size bu kadının şu ana kadar neler yaptığını göstereyim. Şuradan güvenlik merkezine giriyoruz. Bakın bu kadının neden hesabını fulluyoruz. İzleyin izleyin. Şuradan dedektiflere giriyoruz. Bak bak şuna bir bak. Arkadaşlar totali nereden görüyordum ben? İnceleme hedefleri. Heh tamam burası. Toplamda arkadaşlar 644 gündür dedektiflik yapıyor. 2 yıla yakın bu işi yapıyor ve 9701 hesap incelemiş. 9701 hesap incelemek ne demek biliyor musun abi? Her bir videoyu en kötü 30 saniyeden sayarsan yani kadın buraya kendini adamış adamış. Vallahi adamış ya. Yani böyle bu insanlar arkadaşlar özellikle yetkiliyse saygımız daha fazla artıyor. Hemen gelelim profile. Toplamda 5258 toplam doğru karar var. Yani bu ne demek? 9000 incelemesi vardı. 5258'in doğru karar vermiş ve bu 5258'in içinden 1634 kişiye de ceza verilmiş. Vallahi helal olsun, böyle bir hesaptayız. İnceleyici seviyesi 25. Bu yüksek bir level mi?
Evet.
Değil mi? 25 level galiba yüksek bir level. Bu iş yapan kadın sayısı az. Hepsine teker teker saygı duymak lazım. Bu ablama da ayrı bir sempatim var. O yüzden dedik ki hiç zaman kaybetmeden bu ablamın hesabını fullleyelim. Şimdi arkadaşlar onun dışında şöyle gelin yüklediğimiz UC'nin bonuslarını bir alalım. Toplamda 16K var ve hemen şuradan serisinden hepsini çekelim.
Arkadaşlar yetkili bizden sadece bir tane şey istedi. Yani dedi bunu yaparsan dile benden ne dilersen. Sadece bu hesabı ne çıkartacağız biliyor musunuz? Benim bir levele 100k UC harcayıp çıkartamadım. Mirado'yu bu hesabı bir şekilde çıkartacağız. Çıkartmak zorundayız. Çıkmazsa ne olur? Çıkmazsa ne olur?
Yandık abi.
Aynen öyle.
Amına
Çıkmazsa sıkıntı. Bu arada vallahi çıkması lazım biliyorsunuz değil mi?
Abi çıkarırsak da şey dileriz. Abla bizim YouTube oyuncuları hile gibi oynuyor da onları banlamak.
Bizleri banlama abla, ne olur ne olur. Şöyle modifikasyonu açtık. Bir tane çıktı. O zaman Memo, bunu senin şansını açıyorum, UC şans paketi. Eğer 1200 UC
Gelsin
Ah yandık.
çıkarsa ID'ni alır atarım.
abi.
Arkadaşlar artık hesap.com.tr'de 1000 UC'lik, 2000 UC'lik, 3000 UC'lik çekilişler yok. Direkt aranızdan bir kişiye 1x hesap fulleme ücretsiz. Yapmanız gereken çok basit. Hızlı bir şekilde hesap.com.tr üye olup zaten linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Ondan sonra çekilişler kısmına geliyorsunuz. Buradan bu çekilişe katılıyorsunuz. Bu arada 1000 UC 2000 UC yok dedim de o da var. O yanında ekstra ama siz direkt arkadaşlar buna mutlaka katılmayı unutmayın. Haftada bir artık hesap.com.tr böyle bir şey yapacak ve biz burada çekilişle kazanan arkadaşın hesabını hesap.com.tr'nin YouTube kanalında videosunu çekip oraya yükleyip paylaşacağız. Mutlaka hesap.com.tr'nin YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Hem site linkine hem YouTube kanalını açıklama kısmına bıraktım. Çekilişi kazanıp eğer YouTube kanalını takip etmiyorsanız kaybettiniz. Yani şimdiden onları yapmayı kesinlikle unutmayın.
1200 çıkmaz bu arada bak.
1200 hiç çıkmadı. Eğer çıkarsa senin ID'ni kadına atacağım bu arada. Bastım. Bu da hiç çıkmadı.
Abi at.
Bu da hiç çıkmadı. Bu da hiç çıkmadı. Yemin ederim şu ana kadar 1200 ile 1800 UC görmedik.
Ama 1200 çıkmaz.
İlk defa görüyoruz. Memo'ya bir geçmiş olsun alalım arkadaşlar. Valla. Yani yazıklar olsun.
Abi ama bu ne demek söyleyeyim mi?
Heh.
Abi.
Biz bir ara 1800 aldığımızda hesap çok şanslıydı.
Aa, olabilir. Bu arada olabilir. Vallahi olabilir.
Aynen aynen.
İlk olarak Zarix'ten başlıyoruz abi. Hesabımızda neler var? Oo, oo.
Bir Firavun çıkmaz mı?
Oğlum sana bir şey değil mi?
Firavun da var.
Bu ne oğlum? Hepsi full artı full. Bir seviye Fiora'mız var. 3 seviye Hiçliğin Cazibesi Zırix var. 2 seviye Karanlık Efendi Zırix. 2 seviye Gizemli Soytarı Zırix. 1, 1, 1, 1, 1. Firavunumuz var. O da 3 seviye. X-Suite'lerin hepsi var. Ve toplamda 30 tane yıldız taşımız var. Hocam yetkililere UC atılıyor mu?
Allah.
Atılıyordur herhalde.
Atılıyordur abi.
Yani atılması lazım. Tamam. Karıl son 2-3 aydır UC alamıyor PUBG Mobile'den. Ama yetkililerin hakkıdır abi. Hakkıdır. Neyse. Envanteri açalım. Hesabımızda 3, 6, 9, 12, 13, 14 adet nihai setimiz var. Onun dışında X-Suite'lere zaten beraber baktık. Şurada beyaz mumyamız var. Maskara setimiz de var. Zaten bu yetkili hesabı arkadaşlar bizden tek bir isteği var. Mirado çıkart. Ne yapıyorsan yap. Yani böyle aslında bir challenge içerisine girdik ya biz mantıken. Yani safi 20k UC'nin hepsini maskara setine basacağız. Orman, benim de bununla kötü anılarım var ya. Bu da çok güzel. Bu arada kadının hesabı çok iyi lan. Mayosu var, efendime söyleyeyim.
Kaç destan abi?
Hiç bilmiyorum. Ona da bakacağız. Ama ayna dünyasının karakterleri var. Efendime söyleyeyim, iniyorum. RP'den gelen destanslarımız, X-Suite'in destansları, Karol G'ler var. Aa, bu da güzel.
Oldu.
Bu da iyi. Bu da iyi. İniyorum. Bu arada hesap dolu ha. Vallahi hesap ağzına kadar dolu.
350 var mıdır abi?
Bence bir 150-200 arası vardır diye düşünüyorum. Şöyle eskiye nazaran bir şeyimiz var mı nadirlik açısından? Oğlum bu hesap ne lan böyle? Aşırı dolu. Vallahi arkadaşlar herhalde gözden kaçırdığımız illaki bir şeyler vardır. Gelelim kasklara. Kasklara geldiğimizde toplamda 3 adet destansı kaskımız, 1 adet de nihai kaskımız var. Zaten favorimiz tamamen dikenli kask. Onun dışında buz diyarı kaskımız var. İniyorum aşağı doğru. Şöyle abi iyi fazla kask var da zaten favori bu. Gelelim başlıklara. Başlıklara geldiğimizde burada 5 adet nihai başlığımız var. Orman elfini komple fulllemiş. Gelinliği komple fulllemiş. Yani seti almış yetmemiş, bir de başlığını almış. Tabi hocam bunlar mesaj kutusundan çıkmıyor değil mi?
Başı az ama abi.
<laughs> O ince gülüş her şeyi açıklıyor bence.
Desans olarak.
<laughs> İnelim aşağı doğru. Abi ben bunları böyle teker teker dikkatle bakarsam bu bitmez. Vallahi bitmez bu. Gözlüklere geldiğimizde bir nihai gözlüğümüz, bir adet de destansı gözlüğümüz var. Göz bandımız var mı? Aa, göz bandı yok. Yakışmadı. Geldik maskelere. Bu arada bu moda ikonu olabilir mi? 15, 20, 26 falandır diye düşünüyorum.
Aynen.
26 küsur olması lazım. Çünkü fazla nihayesi var.
Maskara abi.
Maskara full set. Evet, maskesi de var. Oğlum sana diyorum ya, bu hesapta challenge yapıyoruz. Eğer challenge'da başarısız olursak sonucu ban. Doğru.
Abi banlanırsak da
Ama Mirado çıkarsa ödüllendirileceğiz. Anladın mı? Mevzu bu. Bu kadar basit. Yani biraz risk ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani her şeye rağmen siz hala like atmadıysanız ayıp. Vallahi ayıp. Ben devam ediyorum. Geçiyorum. Sezon 2 maske kesinlikle var. TDM üstlerine geçtiğimizde burada bir adet destansımız var. Onun dışında şöyle bakıyorum. Walker'larımız var. Efendime söyleyeyim ananas setimiz var. Ducati'mizin üstü var.
Maskelerde olmuyor muydu gözüm?
Hayır. Hayır, maskeler de olmuyor. Oğlum manyak mısın? O nasıl bir şey? Burada. Göz bandı her zaman gözlükte olur.
Gözlükte oluyordu ya.
Oğlum göz hani gözlük hani göz.
He.
Az oğlum mantık lan.
Evet.
Oğlum kullan şu beyni lan. <laughs> Aa. <laughs> Neyse.
Abi 8 saattir uyumuyorum like atmıyorlar diye ya.
Ya bak arkadaşlar, bu çocuk bu yüzden bu kadar mallaşıyor. Normalde çok zeki. Bunların notu oğlum matematiğin kaç senin?
12 abi.
Abi benimki bile yüksekmiş.
<laughs> Hayır.
Benimki de 13.
Hayır. <laughs> Sallasan daha fazla yüksek tutarsın bu arada. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şurada 3, 6, 7, 8 adet destansı çantamız var. Bir de üstüne maskara full artı full bu arada. M4'ü, seti, maskesi, çantası.
Evet.
Yani maskara konusunda her şey full. Melek kanatları sırt çantamız var. İniyorum aşağı doğru. İniyorum. Abi best. Bu arada best.
Bu bitirir zaten.
O aynen bitti. Bitti. Bu kadar basit. Burada toplamda 2 adet destansımız var. Onun dışında şöyle muhtemelen ananas şortumuz vardır. Aynen. Şunlar bunlar derken Okey. Nadirlik namına bir şey yok. Ama ayakkabıda bile nihai var. Abi size bir şey diyeyim mi? İlk merak ettiğim konu direkt hesabın destan sayısı. Bir de hesapta kaç adet nihai var. Hemen şöyle tahminleri alayım.
Ve silah.
Tahminleri alayım. Tahminleri alayım.
Abi 180.
Abi 160
175. Mustafa abi ne diyorsun?
Kanka ben de o arada söyleyecektim. 170 diyecektim.
Mustafa abi yok herhalde. Abi.
172 dedim bence.
Yani dedim.
Dedin baktım.
Dedim.
23 adet moda ikonu varmış. Destansı gösterişe tıkladık. 156'ymış.
Bu fazla duruyor.
En yakın benim.
Yani evet bir tık fazla duruyor. Ama güzel güzel. Sayılar gayet tatmin edici. Gelelim şimdi hesabın arabalarına. Hocam.
Abi zaten sırf kafalıklarda 30 tane vardı.
Evet kafa.
Destan.
Zaten kadın aldığı setlerin başlıklarını da almış. O yüzden oradan artı biri vardı. Arabalarda ise Aston Martin'in Uaz'ı var. Onun dışında Dodge'ların... Oha! 3 tane Dodge'umuz var. Anlıyorum. Anlıyorum. Saygılar, saygılar. Sedan'a geldiğimizde ise 12 adet skinimiz var. Hayalet morumuz var. Onun dışında 2 tane Dodge'umuz var. 1 adet geliştirilebilir var. İyi lan. Her yerde bir skin var.
Zaten Mirado'su varmış.
He. Abi sana bu Mirado zaten pahalı değil miydi ya?
Evet abi pahalı. Öbürünü niye istiyor ki? Çok güzel.
Yani ben olsam oğlum tabii kadın ne isterse onu yapacağız.
Zevk.
Zevk meselesi.
Ama zevkler.
Kadın sana çıkart dediyse çıkartacaksın. O yıl dönümü Mirado'yu burada göreceğiz arkadaşlar, öyle ya da böyle. Onun dışında Cooper'ın da ise 2 adet destansı, 1 adet de Dodge'umuz var. İkisi de Bugatti. Hani güzel.
Niye Bugatti'yi takmıyor öbürünü?
Sana bir şey değil mi? Her araba dolu. Şuraya harbiden bir yıl dönümü Mirado acayip yakışır ha. Tek eksiği var, yıl dönümü Mirado.
Evet.
Onu da ayarlarsak mükemmel olabilir. Çıktık abi buradan. Gelelim atölyeye. Böyle bir hesabın 61, 61,
Bir 60.
72.
72, 61. Başka?
Abartmayalım yani.
50.
50. İyi, iyi, iyi. Oranlar güzel abi. Tıkladım. 65. Çok iyi. O ne?
Bu ne?
Bu boya mı
Bu
1367 mi?
onlar?
Buraya bak.
1367 adet boya. Saygılar. Saygılar. Mesaj kutusuna.
Onlar da mesaj kutusuna gidiyordur herhalde.
Var ya. <laughs>
Biner biner gönderiyorlar.
Şurada buz diyarımız var 7 seviye. Maskaramız var 7 seviye. Uzi'miz var 3. Kar 98 7. Silahların seviyesi de iyi he. Thompson 4, AKM 4, M7 4, Kertenkele 4.
<unintelligible>
AK... Ah be, bu da basılırdı bu arada. AVM Morintkam 4.
Buz AKM'si var abi.
Evet doğru. M7 4, Scarel 1. Bu arada bak kutudaki Scarel de var ha. Çıkarsa direkt 3 tane malzemeye dönüşecek.
Abi ora full full.
Ora full artı full. Tabi eksik olan setler vardır illaki. Şöyle dikkatimi çekecek bir şey var mı diye bakıyorum.
Abi göçebe var mı? En çok merak ettiğim.
Ay UMP'si var mıdır acaba yıl dönümü UMP?
Bakarız bakarız abi. Şurayı bir bitirelim. Ondan sonra yıl dönümü Mirado'suna da bakalım. Şöyle Groza 4'e basılır. 3'te mi? Bir malzeme kalmış.
Bu Groza çok tatlı değil mi ya?
3'te kalmış.
Bu arada harbiden çok güzel abi bu. Vallahi. Bir bu, bir de bunun kırmızısı çok güzel. Onun dışında Gümüş Kuru 5, M249 1 Scar.
Evet.
Bu arada beyler herhalde konu burada kilit. Ne diyorsunuz?
Doğru.
Bu da çok güzel. Ama son gelen Scarel daha iyi bence. Dur hepsine bakacağız. Silah seviyeleri fena değil abi. Fena değil. Aa şu. Bu.
Evet.
Manyak bir şey ya. Vallahi manyak bir şey. Aşırı güzel. Neyse. Buz UMP'miz var 2. Silahlar böyle 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Yani anlayacağınız silahlarımız da bu şekilde. Ne demiştiniz abi? UMP değil mi? UMP'ye de bakıyoruz.
Evet.
Nerede? Nerede? Hop şuradan hafif makinalıya girdik. UMP'ye tıkladık. Yok. Ama
Hayda.
Hmm.
çok UMP'si varmış lan. 1, 2, 3, 4, 5. Bakayım başka var mı? 6. 6 adet geliştirilebilir UMP ne demek lan?
6.
Çok iyi. Aşırı çok iyi. Şimdi arkadaşlar hesabın içine dışına her şeyine baktık. O zaman bize verilen görevi artık yerine getirme vakti gelmiştir. Hemen 20K UC'mizle birlikte geldik buraya. Bak PUBG bana bunu ver. Yani çıkaramama gibi bir ihtimalimiz yok. Bu yıl dönümü Mirado'yu kesinlikle istiyoruz. Sandıktan az çok anlayabiliriz. Yıl dönümü setimiz yok. Yıl dönümün başlığı yok. Maskara seti zaten vardı. Soytarı prens setimiz yok. Kafası yok.
Burada tek maskara var herhalde abi.
Oğlum. Aa, harbiden sana bir şey değil mi? Sadece maskara varmış hesapta. Silahlar var.
O zaman hepsini bir alalım abi 20K'ya.
Artı silahlar var. Abi ben olanları söylüyorum. Maskara seti, maskesi, silahlar, çantası. O kadar. Diğer hepsi lazım. Hepsi. Zaten en lazım olanı bu. Siz şimdiden güzel güzel like'larınızı atarken ben tekliden Mirado çıkartıyorum.
Bunu versin de gidelim.
Yani inanmayın böyle şeylere tabii ki de arkadaşlar. 7 tane tekli denedik hemen. 3, 4, 5, 6, 7. İlk onluyu geç kapatarak hemen geldik. Yapıştırdık. Bu arada pavyoncu setini de çok istiyor kadın. Beyler hepsini halletmemiz lazım. 20K UC. Hani
Şimdi uyumaya gideyim ya.
garanti ödül. Oğlum sen merak etme. Şu Mirado'yu bir çıkartalım. Gerisi kolay. Şöyle gönderdik geldik. Hemen seri bir şekilde vurduk bir tane daha. Bu onlu ekip için beyler. Garanti ödül. Garanti ödülden UMP verme şansı var bu arada. Haberiniz olsun. Bir tane daha çeviriyoruz. Bir tane daha. Hadi oğlum. Hadi. Yaptın o sporu. Bu izleyiciler için.
Hadi UMP'yi aldım.
Son bir garanti. Motor. Allah belanı ya. Vallahi var ya. Hayvan gibi modifikasyon atıyor bu arada.
Evet.
Hocam şu UMP'yi almaz mıyız be? Hani şu Mirado UMP. Mirado da lazım. Sarı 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 sarı. Aa, bakalım yetkili hesabı ne kadar şanslı. Hadi abi 3 tekli vurduk. Kapattım. Geldim buraya. Yani göreceğiz şimdi. İki malzeme. İyi.
Boya çıkmadı en azından.
İyi. Boya çıkmadı.
Güzel.
Güzel. Güzel.
Malzemeye ihtiyacımız yok ki.
Güzel evet.
Malzemeye ihtiyacımız var.
Aynen.
Boyaya ihtiyacımız yok.
Neyi yükselteceğiz?
Oğlum bakarız. Bakarız bir şeyler. Boya vermesin de ne veriyorsa versin.
Yükseltebileceğimiz bir şey hesap silah yükseltecek miyiz?
Yükseltiriz. Yükseltiriz ama bir şeyin çıkması lazım. Vurdum bir onlu. Yıl dönümü Mirado. Seslenmek lazım böyle. Mirado. Hadi oğlum. Sarı. Aa, sarı dönmeme hastalığı var.
Abi ne istesek vermiyor ya.
Sarı dönmeme hastalığı var çarkın. Tekliden çıkartmadım Mirado. Çıkartmadım bu arada. Geldim. Hemen vurdum bir onlu.
Hocam
Aa,
biz boya istemedikçe bu sandık sürekli boya atmaya devam edecek anladığım kadarıyla. 15K UC'miz var. Moral bozmaya gerek yok. Yıl dönümü Mirado şu kadarcık yakınız abi. Geç kapattım. Geldim. Hop şöyle bu hesapta sandığı çıkartırsam var ya sevinirim. Sandık şart ya.
Çıkartın biraz olamıyor ki.
Abi size bir şey değil mi? Bir Scarel verdi ya. Bir M4 Scarel.
Aldın.
Aa, tava yok muymuş? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi oldu bu.
baba yok aynen. İyi oldu.
Sadece tava eksikmiş bu arada. Gayet iyi, gayet iyi. Vurdum. Şey istiyorum, ekrana patlasın böyle. Ekrana bir anda patlasın. Adem açmak ister misin?
Ben geçiden geleceğini, geçsiz geleceğini düşünmüyorum.
Ben de geçsiz geleceğini düşünmüyorum garip bir şekilde ya. Gelirse sen geçli...
Böyle bir anda patlayacak.
Evet. O zaman bir 4 tane tekli denedik. 2, 3, 4. Biz kutuyu da tekliden çıkardık değil mi?
Evet.
Ama hiçbir şey almadık abi sandıktan ya.
Hocam Asaf senin için lan bu. Senin için bu. Senin için. Geliyor.
Tekliden falan.
Geliyor. Asaf. Destansı çıkarsa yatabilirsin.
Yemin et abi.
Sıçtı. Devam. Devam. Abi o Mirado'nun çıkması lazım ya. Tek bir istek. Mirado tek bir istek sadece. Ananı avradını. Bu değil ya.
Aa.
Bu değil ya. Hocam ikram mikram bunlara ihtiyacımız yok. Hani Ares'i getir.
5 tekli yap.
Ares'i getir getir. Arkada çığlık atıyor hayvan.
Neden miyavlıyor?
Vallahi çığlık atıyor. Şey yapmak istiyor. Daha yeni yaptı, bir daha yapmak istiyor.
Sandık.
Ben anlamadım ki. Ares.
Ayıp ya abi.
Vallahi yapmak istiyor. Kısırlaştırmam lazım.
Abi bugün bir şey gördüm.
Gel.
Sırlaştırmış kedinin max özgüveni diye.
Bak hadi. Elini çek. Elini çek. Elini çek. Getir getir mouse'u.
Bu geçen de aynısını yapmıştı değil mi?
<laughs>
Ha.
<laughs> Elini ayağını koyuyor senin yüzüne.
Beni sevmiyor. Bir tane daha. Bir tane. Son. Son vallahi son bir tane. Burnum. Hadi bir tane daha. Bir tane bas bas.
Dur lan. Evet.
Ananı.
<laughs> Ay ay ay.
Adamsın lan. Bakayım.
Mirado da var arkasında.
Ay oğlum benim elim niye ıslandı?
<chuckles> Abi elinde şey yok.
Sıçmış. Alın yazısı gibi ama. Neyse iyi desensi çıkardı ya.
Abi şimdi şuradan kapata basıyoruz, bir de Mirado patlıyor.
Ah ah ah.
Aldık.
Ay ilk başta çıkmış bu arada. Aşırı çok iyi.
Abi sonra açıyorsun alıyorsun.
Sana bir şey diyeyim mi? Bence bir tane koltuğa açtırdım. Şöyle bir tane tekli.
Abi sıçmış elini açsana.
Bu şaka yapıyorsun. Bir tane oğlum şeyde vardır, o çekmecede vardır veya bu çekmecede. Boklu ellerle şey açıyorum ya.
Abi öbür elini açsana. Abi boklu elini aç.
Şey, şu şeye baksana şey. Şu alta. Bir alta. Orada bir yerde olacak.
Bir ST.
Ver. Devam devam devam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel güzel. Ver. Abi şu an pavyoncu setini de aldığımıza göre sadece bir eksik. Bir şarkı kardeş, bir şarkı. Onu da verirse mükemmel olur ama vermemekte ısrarcı. Nasıl sıçtıysa. Okey, okey. 9K UC'miz var. Hop bastık bir tane. Pavyon seti aldık. Son bir istek. Hadi oğlum yaparız. Zor değil, zor değil. İmkansız hiç değil. Haydi. Haydi dönüyor, dönüyor. Maskara vardı ki, vardı ki bu. Ama bu vardı. Vallahi vardı.
Vurayım mı lan bir tane?
Al gel vur.
Tekli bir onlu.
Mirado'yu çıkart. Ne dile benden ne dilersen bak.
Tamam.
Bu kadar samimi söylüyorum.
2 tek yapıyorum. 2 tek, tamam mı?
Tamam.
1 10.
İstersen 100 tek yap.
O zaman 3 tek yapayım. 2 3.
Tamam yap. Vur. Mirado şöyle bum diye patlasın.
Ama böyle Mirado patlamazsa işimiz iş ha kardeş.
Bonus aç.
Hani yok 7 tekli vuracağım. Ben inanıyorum 7 tekten bir şey çıkacak. 4, 5, 6, 7. Bir tane de benden. Bir tane de Asaf için. Bir tane Mustafa abi için. Memo. Ya oğlum bu ne, bu böyle çıkmaz ki ya. Bunu mu açalım? 150 yapalım, öyle açalım.
Olur.
Hadi. Burada tıkladığım seti verdi. Acaba?
Maskara çıksa bile lazım değil ki.
Ya evet, maskara lazım değil, pardon.
Maskara var zaten bizde.
Ben bunu istiyorum, o yüzden bastım. Yapma yap.
O da vermedi.
3 oldu bu. Bunu verme daha artık. Hadi bunu verme ya. Hani bize yıl dönümü Mirado. Yahu hocam.
Aa.
Hadi gel şunu aç. Bana buradan malzeme kasman lazım.
O zaman.
Boya çıkmasın. Kesinlikle boya çıkmasın.
<laughs>
Diyorsun bu üç.
Bak Adem açıyor, çık bak.
Tamam aç, bir kere daha çıksa okey. Ananı avradını. <laughs>
Gerdin mi? Gerdin mi?
O zaman Mirado da çıkar.
Tamam al. Onu ne avradını?
Ulan ana avradı.
Bu ne?
Ay çok
Bu ne? Sana bir şey diyeyim. Sen
Oy oy
güzel.
cenabetsin.
oy.
Arkadaşlar bakın, bana cenabet demenize gerek yok. Adam açtı, boya çıkarttı. Ben 3 defa ard arda malzeme çıkarttım.
Allah.
Al bas bas. Allah senin belanı vermesin. Yürüyen cenabet.
Ama ben de Kore PUBG'de şimdi şanslıydım abi.
Vallahi yok, yürüyen cenabet. Adem'in ismini yürüyen cenabet koyduk. Geldik bir onlu patlattık. Abi ben geç kapatıyorum. Artık gizli taktiğe geçiyoruz beyler.
Abi öbür elini açsana ya. Sıçra eliyle.
Hayır. Gel. Ne?
Öbür elini aç abi sıçra eliyle.
Ha buraya sıçtı eliyle mi? Aa güzel totem.
He.
Bastım. Bak bu elime sıçmıştı. Belki pof pof olur da bir şeyler çıkar ya. Umarım umarım.
<laughs> Bokla anca bok yoluna gider hocam.
Şu camı kapatsana. Vallahi durum vahim. Durum vahim abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir yıl dönüm Mirado be. Bir tane be. Bir tane be. Hadi be. Hani be yap şunu, yap şu sporu. Dön sarı sarı dön. Sarı dönerse galiba video bitiyor. Buradan da ben bir skarel aldım. Evet. Aynen. Aynen. Abi 3 tekli bir onlu yapalım ya. Belki garip bir şekilde tekten hala ümidim var ya. Vurdum bir onlu. Nasıl bir yol çizelim? Ne diyorsunuz abi?
Yani paso boya atıyor.
Paya bu.
Gümüş parçalıyor.
Vallahi paso boya atıyor.
Boyayı 1500 yaptık herhalde.
Geçmiştir. Geçmiştir 1500'ü.
Geçmişim.
Vurdum. Bak al işte. Yani bakayım 1600 olmuş abi. Tam 1600.
Al işte.
Ya hocam, do you speak Turkish? He? He? Hayır, emir de veremiyorsun ki. Yani yetkili hesabı. Buna da torpil geçmeyeceksen bana mı geçeceksin? Son onludan veriyorsun. Bir dakika, son onludan veriyorsun. Hemen ufak bir test abi. Hani artık ciddi anlamda bir şeylerin farkına varması lazım. Bize o Mirado'yu vermen lazım. Son onlu.
Ah be.
Vermedi. Vallahi vermedi. Ya abi biz şu an ne aldık buradan? UMP alamadık. Bu çıktı sadece.
Pavyon seti geldi.
Bir tane set.
Onun dışında
Skarel geldi.
Ferrer aldım.
O da materyale dönüştü.
Yani bu materyali.
bir de UMP yok, UMP çıkarttık da tavayı çıkarttık. Diğerleri dönüştü.
Evet, tava geldi.
Diğerleri dönüştü. Hocam hani nerede UMP? Hani nerede setler? Hani nerede yıl dönümü Mirado? Allah Allah. Buradan da bana 10 tane boya verecek.
Al. Al işte. Ben anlamadım abi. Vallahi ben anlamadım. Bu niye böyle oldu?
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
O kadar setin arasında da o seti vermesi çok iyi bir şey bu.
Tamam evet, bu seti çok istiyordu. Bak yalan yok. Bu seti zaten iki şey istedi. Birincisi Yıl Dönümü Mirado, bir de pavyoncu setini. Bunu aldık. Bu arada çok güzel duruyor ha. Aşırı güzel duruyor da.
Güzel abi, set güzel.
Kardeşim biz bir şey unuttuk sanki ya.
Neyi unuttun?
Oğlum Mirado'yu unuttuk. Nasıl olacak?
Ama Mirado çok zor çıkıyor bu arada.
Evet Mirado zor çıkıyor. Orası doğru bak. İnkar etmiyorum ama hocam bu nedir ya? Şu boya şaka mı?
E ne basacaksın orada?
Toplamda 13 tane malzemem var. 13 malzemeye ne basılır?
Abi giriyorsun atölyeye, bakıyorsun hemen.
Hop hemen bakalım. Hemen bakalım.
O beğendiğin Scar ölüm duyurusunda mıydı?
Bu mu?
Abi UMP'yi basabiliriz aslında.
3'te bu.
UMP'yi basmamış.
Arkadaşlar şimdi ufak tefek silahlara baktık. Dedik ki neleri fullleyebiliriz? İlk olarak AVM'yi fullleyeceğiz. 3 burayı istiyor. Şöyle size malzemeleri de göstereyim. 3 burası, 4 burası ne yaptı? 7. Bir de şurada bir Skarel vardı. O da 3'te kalmıştı. 4'te bu. Tamam tamam, okey okey. O şekilde yapacağız. İlk şöyle AVM'yi yükseltelim. Hop 3 seviye yaptık. Şuradan ölüm duyurusu. Gelelim Skarel'imize. Bunu da şöyle ölüm duyurusuna getirdik. Bence en mantıklı basma şekli, yöntemi böyleydi. Bu silahlar yarım kalmıştı. Onları hallettik. Bu arada arkadaşlar bu dedektiflerin bulunduğu klanın çoğunluğu şöyle görmüş olduğunuz gibi Ban Pan Online diye bir klan. Şöyle toplamda kaç kişi? 16 kişi var. Bak klan duyurusuna bak. Bak adil bir oyuncu için dedektiflere başarılar demişler. Ünlem ban ünlem. İyi hocam, iyi hocam, gayet iyi. Şuradan bilgi diyelim. Abi bu kadar kadın var mı ya?
Tabii canım.
Oğlum çok iyiymiş lan. Bak bak döşeme, Mahfi, Mahşer, Tabutçu, Albay Kerem, Yarbay Mehmet. Bu arada Albay, Yarbay şey gibi böyle.
Rütbe.
Harbi rütbe gibi anasını satayım. Böyle rütbe gitgide artıyormuş gibi. Güzel, dedektif falan varsa aranızda arkadaşlar başvuru yapabilirsiniz buraya. Onun da altını çizmiş olalım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gönül isterdi Mirado'yu da alıp çıkalım hesaptan ama nasip kısmet, yapacak bir şey yok. Şimdiden videodan çıkmadan önce like atmayı ve kanala hala abone değilseniz hani sağ alttan abone olursanız çok tatlı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.